Ben başlıyorum.
Sen.
Başlayalım bakalım.
Ha.
Yok artık. Aşağına. İşte deme, bir de deme. Beş de deme, deme. Deseydin deyip derdin şimdiye kadar. <laughs>
<laughs> Diyemezmişim ananı.
Hop hadi.
Senin var ya şansını şimdi ne yaparlar? Aa, aşkta kaybeden kumarda kazanırmış Zelal.
Sağ olasın ya. Oo pişti.
Ya hayır.
<laughs> Bir şey dememe gerek varmış zaten.
Kes.
Oğlum 20 lan zaten.
Kes sesini. Kaça kaç kaybettiğimi bilmem lazım.
Tamam sen hesapla. Kart üstünlüğü ben.
Ben de.
Sende mi?
Bir zahmet bırak da o benim olsun. Sen de sanırım Karo onunla Sinek 2'de.
He, ikisi de bende.
Yani.
Puanı üstüne 20 de ekleriz.
1, 2, 3.
<laughs> 3.
Kart üstünlüğü ne kadar?
Bilmiyorum. 2 mi 3 puan mı?
3 falan. 2, 3 falan. Al şunu.
Öyle öyle. Hesaplamaya gerek var mıydı ki zaten?
Sus.
Kumar bizim işimiz bacım. <laughs> Kumarbaz moduna girdim hemen.
Aşkta kaybettin niye?
At.
Tehlike.
Tehlike çanları çalıyor Aybüke. Benim hemen gidip bir kupon yaptırmam lazım.
Aa!
Hemen. Deren deren deren. Al.
Pişti yaparsan ağzını burnunu kırarım senin ona göre.
Tamam canım, yapmayacağım hadi. Hadi bir hadi. O yani. Anlamıştım.
Hani kart sayamıyordun sen?
Evet, sayamıyorum.
Hani sayamıyordun? Öyle.
Vallahi bilmiyorum. Her karttan kaçar tane var artık.
Hadi.
Sen de.
Her seferinde kaçtır sus.
Aa. Aa.
Adım.
Ya riske atmayacağım ya.
Ne riski ya, ne riski?
Şimdi aynısı çıkar falan.
Aşkta kaybeden ve daha kaybetmemiş olan oynarsa kazanan aşkta kaybedendir. Aa, güzel yaptım. Kuşlar. Kes. Niye bakıyorsun?
Unuttum.
Ma
Ver lan.
Ben başlıyorum.
Başla.
Al.
Buranımı almış.
Al. Al. Yok artık. Ben dedim mi?
Ha.
He. Ver lan. O ne? <laughs>
Ben var ya artık yeter.
Güzel hissetmişim. Al.
Al.
Şöyle. At kocam, aç annem aç. Valla. Öyle kumarbaz olduk ha.
Senin yüzünden. Bizi bu hale sen getirdin.
<laughs> Allah'ım. Ah.
Çok tehlikeli oynuyorum.
Ah.
Ya
<laughs> Ay bu senin olabilir. Al.
gelemez dedim. Aa!
Ay, ay Allah'ım. Onu alayım. Sana yaptırayım.
Sen gidiyorsun.
<laughs> Ay ver devamını ver.
Nişana 5 kala.
Elledim.
O istemiyorsa bile istiyorum demek zorundaydı.
Evet.
Sesleri atacağım. <laughs> Sen merak etme, susturulacak hep.
<laughs>
Özel taktik. Anlat ki. <laughs>
Belli çok özel taktik.
Yo yo. Sen.
Ha, okey.
Hanım için kardık, bize dağıttırmamızı istiyor. Gel.
<laughs> Ben kırmızı yaptım.
Geri zekalı.
Bir dakika, 4 mü?
Geri zekalı.
4 mü lan bu? Aa, başla.
Baba gel gel.
Aa. Aa. Vida.
Rica ederim.
Belki üstümüzden bir kuş geçer. Çok uzadı oyun, alayım ben bunları.
Vlogun adını yenilme vlogu koysam nasıl hissedersin? İyi hissedersin.
Mutlu olurum gayet. Valla zengin olurum ha. Opsi.
4.
4'ten fazla. İşte.
4.
Fazla. 5 tane vermiştim ya.
Senin kartını biliyorum en üstteki ben.
Karıştırıyoruz araya. Ve alıyorum. At. Hmm. Hmm. <laughs> At.
Sakın.
Yapamadık. Yapamadık. Şimdi. Ah. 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 Aa.
Uf.
At lan. At lan. Tüh.
Sakın.
Tüh.
Abi hiçbir şey alamadan biterse bu oyun.
Allah. Çok iyi. Çok iyi.
Gülme.
<clears throat> Bunu da ver lan. Aa, oldu oldu. Olmadı. Gene ben. <laughs>
3 kart aldım. 3. 3.
Bizim deste bende. Aybükeciğim, ablacığım git öğren de gel. Ben bu şansla oynayayım lan.